Yapmış olduğumuz intro bu şekilde arkadaşlar. Sizler uğraşarak daha güzellerini yapabilirsiniz. Ayrıca biraz sonra gösterimini yapacağım kısa arka plan videolarının da yüklemesini internete gerçekleştirdim. Onu da dileyen arkadaşlar indirip kullanabilirler. Oradaki videolarda sürelerini ben kısalttım. Hani çok boy tutmasın, sizlerin de kotasına zararı olmasın diye oynatım süreleri daha uzun esasen ben kısalttım. Bilginiz olsun. Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar programı açtıktan sonra şurada bulunan panelimizde videolarımızı görüyorsunuz. Biz buradan bir tane videomuzu zaman çizgisine alacağız. Bunu dilersek faremizin sol tuşuyla sürükleyip bırakabiliyoruz. Veya geriye alıyorum şöyle. Dilersek bu kısımda sağ tıklayarak Insert to kısmından video track demek suretiyle videomuzu buraya alıyoruz. Şimdi oynat diyorum ben. Şimdi intro biraz daha böyle canlı hareketli olması lazım arkadaşlar. Onun için şöyle bir uygulama yapabiliriz. Zannederim videomuz yaklaşık 10 saniye. Şimdi ben bu videoyu hızlandıracağım arkadaşlar. Onu nasıl yapacağım? Şu kısımda sağ tıkladığım zaman şu kısımda Speed Time Lapse diye bir seçeneğimiz var. Ona tıkladığım zaman şurada bakın normal diyor. 13 saniye 9 saliseymiş. Ben bunu şöyle %400 küsürlere. Şimdi OK diyorum. Videomuzun boyutu küçüldü. Niye? Süreyi çok kısalttık. Tekrar ben bunu bir oynat diyorum. O farkı görelim. Evet, biraz daha hızlandı. Hatta biraz daha hızlandıralım. Biz bunu 417 değil de 500 yapalım. Tabi şuradaki ok işaretiyle de sağa sola faremizin sol tuşuyla basılı tutarak götürmek kaydıyla bu değerleri artırıp azaltabiliriz. Şu kısımdan artırıp azaltabiliriz. Yine aşağı yukarı ok işaretleriyle. Veya şu kısımdan değer girerek yapabiliriz. Yani videomuzun ne kadar süre olmasını istiyorsak aslında buradan değerde girerek onu yapabiliriz. Şuradan elimizde de değer girerek aynı şekilde yapabiliriz. Ben tekrar OK diyorum. Başa alıyorum arkadaşlar. Tekrar bir daha oynatıyorum.
Şöyle biraz daha hızlandı. Tabi intro hızlı olacak dedik. Buradaki benim çalışmam sadece gösterim amaçlı olduğu için çok da böyle istediğiniz tarzda olmayabilir. Sizler kendiniz yaptıkça deneme yanılma mantığıyla çok daha güzel şeyler ortaya çıkartabilirsiniz. Şimdi ben video boyutunu hızlandırınca küçülttüm. Uzunluğunu daha doğrusu. Uzunluğunu küçülttüm ancak bu çok kısa oldu. Yani peki ne yapabilirim arkadaşlar? Ben burada üzerindeyken sağ tıklayarak copy derim ve şöyle yanına geldiğim zaman tekrar oraya aynı videodan bir tane daha kopyalarım. Aynı şekilde bu ikisini şöyle seçelim. Yine ben copy diyorum. Bu şekilde ikisini kopyalıyorum. Şimdi dördünü seçiyorum. Onu tamamını seçmeye arkadaşlar birini seçtikten sonra Ctrl A tuşuna basarsanız tamamını seçer. Yine ben copy diyorum. Bu üzerine geldiğimde bakın şuraya geldiğimde zaten beyaz bir zemin oluşuyor. O oluştuğu an biz bunu bırakıyoruz. Şimdi ben geriye alıyorum videomuzu. Şöyle oynat diyorum. Evet, yani yaklaşık 20 saniyeye yakın. Tabi bunu daha sonra işimize yaramayan kısmını da kesebiliriz. O çok uzun oldu zannederim. Şu iki tanesini ben delete tuşuyla seçtikten sonra siliyorum. Evet, burada. Şimdi arkadaşlar biz bu videomuza ne yapacağız? Bir tane müzik ekleyeceğiz. Şimdi ben videoyu kapatıyorum. O videoyla işim bitti. Videoyu kapatıyorum. Müzik şuradan aktif yapıyorum. Bakın nota sembolü var. Ben buradan müzik şunu çalalım. Evet. O hızlıymış. Bunu şöyle getiriyorum. Yine sürükleyip bırakmak şartıyla buraya kadar getiriyorum. Daha sonra şuradan sonundan tutup şöyle götürdüğüm zaman arkadaşlar videomun uzunluğu kadar da müziğimin uzunluğu oluşuyor. Şimdi şöyle yine bir oynatıyorum. Evet. Şimdi bana ne lazım? Bana giriş yapacak. Yani intro zaten giriş anlamında arkadaşlar. Giriş yapacak, beni kısaca tanıtacak bir şey lazım. Nedir? Örneğin ben kanalımın ismini yazabilirim. Şimdi yazı yazmak için biliyorsunuz şu zaman çizgisinde, T olan zaman çizgisinde yazı yazacağım. Şurada gördüğünüz T kısmından tıkladıktan sonra böyle bir ekran geliyor. Niye bomboş diyeceksiniz. Burada My Favorites diye seçilmiş arkadaşlar. Biz bunu şöyle title olana getirdiğimiz zaman burada ne kadar yazı varsa hepsini bize gösteriyor. Şimdi buradan bir tane yazı seçeceğiz. Rastgele seçiyorum yine söylediğim gibi. Şöyle bir tanesini şunu alalım. Ben bunu yine sağ tıklıyorum. Insert to diyorum. Bakın şurada title track var. Buraya tıklıyorum. Tıkladığım zaman yazımı buraya kendisi attı. Şöyle, evet. Böyle bir yazı geldi. Arkadaşlar ben bu yazıyı değiştireceğim. Yani kanalımın ismini yazacağım. Ne yapmam lazım? Şöyle çift tıkladıktan sonra bakın bu kenarlarda böyle küçük kutucuklar oluştu. Şunları daha önce söylemiştim, yine söyleyeyim. Bu pembe olanlarla yazının yönünü değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Şu sarı kutucuklarla da dilersek büyütebiliyoruz, küçültebiliyoruz. Veya onu şu kısımda o şeyle de yapabiliyoruz. Yani yazımızın boyutunu buradan da ayarlayabiliyoruz. O artık bize kalmış. Burada çift tıkladıktan sonra bakın şu yazının herhangi bir yerinde veya şu ortada ben çift tıklıyorum. Daha sonra geride kalan kısmını delete'le, o kısmı da backspace ile siliyorum. Yani ben bunu en başa tıklayıp delete'le tamamını silebilirdim veya en sona tıklayıp backspace ile, yani geriye ok işareti var klavyemizin sağ üst taraflarında falan. Yeri de orası. Şimdi ben burada Pro dersler diyorum. Pro dersler. Evet. Şimdi bunu şöyle seçiyorum biraz. Boyutu 84'müş. O biraz büyük geldi. Şöyle 56 diyelim. Evet. Şimdi şöyle arkadaşlar bakın üzerine geldiğim zaman bir küçük el işareti oluşuyor. Onunla da ben faremin sol tuşuna basılı tutmak şartıyla sağa sola yazıyı istediğim yere götürebiliyorum. Şimdi buraya getirdik. Tekrar oynatıyorum. Bu şekilde bir şey oluştu. Şöyle klip dediğimiz için ses çıkmadı tabi. Onu da söylemiştim arkadaşlar. Klip ise şurada hangisi seçiliyse klipte sadece onu oynatır. Mesela sesi almaz. Yazıyı almaz. Yani o yüzden proje dediğimiz zaman şurada bulunan bütün yazı, ses, video ne varsa tamamıyla ilgili görüntüleri oluşturur.
Şimdi yazımızın boyutunun küçük olduğunu gördük bu arada. Biz bunu yine üzerine tıklamak kaydıyla bakın şu kenarlarda portakal rengi, turuncu renkte bir renk oluştu. Bunu şöyle tutup faremizin de sol tuşuna basılı tutarak şöyle sürükleyip sona doğru bıraktığımız zaman işlemimiz gerçekleşiyor. Tabi yazı boyutunu büyüttüğümüz zaman şuradaki yazıların hareketlerinin de yavaşladığını görüyorsunuz. Bu onunla da ilgili arkadaşlar. Şimdi bunları yaptık. Farklı neler yapabiliriz? Bunun üzerinde daha önce resimlerde bunu anlatmıştım. Aynı şeyi yazıya da uygulayabiliyoruz arkadaşlar. Şu kısımdayken, yazının üzerindeyken ben Customize Motion, hareketlenmeyi özelleştir seçeneğimiz var arkadaşlar. Ben buradan şöyle oynatıyorum. Evet. Böyle bir panelimiz geliyor arkadaşlar. Burada ben bu yazıma istediğim ayarları verebiliyorum. Mesela şöyle yazımız gelsin şu kısma. Burada ben şu kısımda gölgelendirme falan var. Şöyle onu da göstereyim. Kırmızı olsun. Şöyle bunu artıralım biraz. Bu videoyla ilgili. Bu videonunmuş. Şimdi arkadaşlar yazının üzerinde çift tıkladığımız zaman şöyle şöyle çift tıklıyorum. Bunu seçtiğimiz zaman şu kısımda bakın yine biz bu yazımıza istediğimiz gölge efektleri, şekilleri verebiliyoruz. Buradan istediğimiz şekilde yazımızı yazabiliyoruz. Ayrıca şu kısımda yine renk verebiliyoruz. Buradan boyutunu ayarlayabiliyoruz demiştik. Şurada yazımızın fontun cinsi. Burada ortalı bir şekilde yazıyoruz. İşte yani bunları aslında daha önce yazı kısmında anlatmıştım. Ancak yine de bilginiz olsun diye söyledim. Şurada arka planla ilgili görüntüler var arkadaşlar. Arka planın nasıl olacağına dair.
Şu kısımda gölgelendirmeler var. Onları şimdilik geçiyorum. Şu arka planı ben tekrar kapatıyorum. Şurada Show Grid Lines, şu kılavuz çizgiler şeklinde mavi çizgileri görüyorsunuz. Onları çıkartabiliyoruz. Bunu yazı dosyası olarak kaydedebiliyoruz. Yazı dosyamızı buradan açabiliyoruz arkadaşlar. Şu kısımda da yazımıza açı veriyoruz. Burada da yazının açıklığını belirliyoruz. Tabi burada tek sıra olduğu için öyle bir şansımız yok. Şu kısımda yine arkadaşlar yazımızın ne şekil geleceğini gösteriyor. Yani bakın ben şu sol üst köşeye bastığımda yazı sol üst köşeye gitti. Şimdi sağ alt köşeye basıyorum. Oraya geldi. Burada da yazımızın ne şekil, nereden gidip gelmesi gerektiğini söylüyoruz. Burada da yine merkezi noktadan başlasın diyoruz. Şimdi ben burada yazımızın şurayı kapatalım. Yazımızın üzerinde sağ tıklıyorum arkadaşlar. Customize Motion, hareketi özelleştir diye seçeneğimiz var arkadaşlar. Şurada önce bir yazımızı seçelim olmazsa. Şuradan şöyle seçiyoruz. Customize Motion diyoruz arkadaşlar. Şöyle oynatıyoruz. Ben net gözüksün diye yazıyı kırmızı yaptım. Yoksa çok da yakışan bir renk olmadı açıkçası. Şimdi arkadaşlar bu yazıyı biz burada resimde de anlattığım gibi, yani resimde resmi hareketlerini özelleştirme konusunda anlatmıştım. Aynı benzer şeyler bunda da mevcut arkadaşlar. Bu keyframe'lerle biz yazımıza istediğimiz noktada neler yapması gerektiğini söylüyoruz. Mesela ben buradayken şöyle 360 diyorum. Şu kısma şöyle artırıyorum biraz. Şöyle bir dönüş sağladık yine 360. Veya şurada da yine 360 diyorum. Şöyle oynatıyorum. Tabi burada ben daha önce de söylemiştim. Şu key'ler birbirine ne kadar yakın olursa hareketimiz o kadar hızlı olur arkadaşlar. Ben şöyle biraz yaklaştırıyorum. Tekrar başa alıyorum, oynatıyorum.
Yani burada tekrar örneğin ben durduruyorum. Şu kısımdayken şuradan key koyabiliyoruz demiştik. Şu oklu çizgiyi nereye götürürsek oraya key koyabiliyoruz. Şöyle ben bir tane key koyuyorum oraya. Daha sonra işte yazımın biraz büyümesini istiyorum örneğin. Büyüttüm. İleriye gittim. Şöyle key koydum oraya. Küçülttüm. O fazla küçüldü. Şöyle biraz. Daha sonra işte şurada border renkleri falan var arkadaşlar. Şuradan yazımıza ayna veriyoruz. Ayna özelliği burada, şöyle biraz geriye gidelim. Yazıda ayna çok net gözükmeyecek zannediyorum. Şöyle bir duralım bir. Bu kısımda ayna kısmını yazıda uygulamıyor demek ki arkadaşlar. Şuradan da yine yazımıza perspektif verebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şimdi ben tekrar başa alıyorum. Bu şekilde yazımızı istediğimiz şekilde döndürmek suretiyle ne şekil ayarlamaları istiyorsak onları yapabiliyoruz. Başta da söylediğim gibi benim bu anlatımlarım sadece öğrenim amaçlı olduğu için çok da detaya girmedim arkadaşlar. Yani logo, pardon, intro tam da böyle yapılır diye bir iddiam yok. Çok daha güzellerine sizlerin yapacağından eminim. Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şurada Save to Path Library diyor. Bu yolu, yani yazının yolunu kaydetmek istiyor musun diyor. Evet diyoruz biz burada. Buna bir isim vermemizi istiyor. Bir diyorum ben. Şurada özellikleriyle beraber mi kaydedeyim yoksa sadece yolumu kaydedeyim diye bir seçenek soruyor. Özellikleriyle beraber dedikten sonra biz OK diyoruz. Çıkış gerçekleşti. Yani komutunuzu uyguladım diyor. OK dedikten sonra arkadaşlar bu kısımda şöyle başa alıyorum ben. Tekrar oynatıyorum. Yine gördüğünüz gibi müzik çalmıyor. Ses var. Yalnız zannederim Sizlerde ben de ses çalarken bile sizlerde çalmıyor zannediyorum. Onu birkaç videoda kendim gördüm. O yüzden sizde çalmıyorsa da ben de burada çalıyor. Onu da yapınca gerçi görürsünüz. Tekrar başa alıyorum. Tekrar buradan çaldırıyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar intro yapımını, yani kısaca basit bir intro yapımını nasıl olduğunu görmüş olduk. Umarım faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız abone olup beğeni butonuna tıklarsanız, ayrıca sosyal medya hesaplarınızdan paylaşabilirseniz çok memnun olurum. Hepinize iyi günler.